Açalım. Yandı. Merhaba arkadaşlar. Bugün basit elektrik devresi yapacağız. Gerekli malzemeler: bir tane kablo, bir tane pil yatağı, duy, ampul, aç kapı anahtarı, iki tane de pil. İlk önce pilleri buraya yerleştireceğiz. Arkadaşlar bu böyle düz olan kısım ha şu yaya gelecek. Böyle bunu koyacağız. Diğerini de aynı şekilde yine koyacağız. Evet, koyduk pillerimizi. Şimdi bu kabloyu alalım. İlk önce şu anahtarı, bu şeyini buraya koyacağız. Böyle içinden geçireceğiz. Burada bir delik var. Böyle gevşek olmayacak. Böyle döndüreceğiz. Evet arkadaşlar, böyle çevirdik. Gevşek olmamalı lazım. Şimdi bu, bu, bu kırmızı kabloyu da ha şuraya yapacağız. Böyle yapalım. Hı, buraya da koyduk. Şimdi bunu da böyle döndüreceğiz. Evet, döndürdük arkadaşlar. Böyle sıfır e, kapat demek. Bir de aç. Şimdi bunu böyle buraya koyacağız. Bunu, ilk önce bunu böyle koyacağız. Arkadaşlar iki farklı şekilde de yapabilirsiniz. Bunun için ha şuraya. Bunun içinden de geçirebilirsiniz böyle. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle U şeklinde. Bunu böyle geçirebilirsiniz. Sonra da bu vidayı da kapatabilirsiniz. Böyle yapalım. Şimdi kapatalım bu vidayı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu buraya koyacağız. Evet arkadaşlar, bu biraz kısaydı. O yüzden böyle bu siyah şeyi çıkarıp uzun yaptık. Şimdi böyle yine U şeklinde yapacağız. Böyle bunu geçireceğiz. Arkadaşlar bunu da böyle kapattık. Şimdi ampulü koyacağız. Eğer bu anahtar açıksa ampul yan açıksa ampul yanacak. Kapalı ise ampul yanmayacak. Yanmadı çünkü ampul çünkü anahtar açık değil. Anahtar açık değil. Açalım. Yandı.
Kapattık, yanmadı. Açınca yanıyor, kapatınca yanmıyor. Evet arkadaşlar, böylece ya, e, basit en, elektrik devresini yapmış olduk. Böyle e, sıfıra koyduğumuzda kapanıyor, bire koyduğumuzda açılıyor. Böyle bunlar gevşek olmalı. Bakın gevşek, e, azıcık böyle yaptım. Gevşek olmadığı için olmadı. Böyle yaptığımızda yanıyor. Arkadaşlar şimdi anahtarsız yapacağız. <clears throat> İlk önce bunu böyle değdireceğiz buraya. Bunu da buraya. Bakın yandı. Böyle hiç böyle yapmamıza gerek yok, etrafından döndürmemize. Böyle direkt yapıyoruz, yanıyor. Arkadaşlar şimdi duysuz da yapacağız. Sadece iki şeye ihtiyacımız var. Bakın şimdi bunu böyle elimizle buraya tutacağız. Bunu da şu aşağıya değdireceğiz. Bakın yandı. Böyle çıkardığımızda bunu yanmıyor. Böyle koyduğumuzda yanıyor. Bu da duysuz bir tane ampul yakma. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda bu pervaneyi yapacağız. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.